Süphan Mahallesi'nde sürdürülen yol asfaltlama çalışmaları kapsamında Çelik Sokak asfaltla buluştu. Aynı şekilde Eminpaşa Mahallesi'nde Cennet Sokak tamamlanarak halkın kullanımına açıldı. Haftalardır yoğun bir şekilde devam eden çalışmalar mahalle sakinlerine daha konforlu yollar sunuyor. Belediyemiz, ulaşım altyapısını güçlendirmek amacıyla son bir ayda yoğun bir asfaltlama çalışması gerçekleştirdi. Selahattin Eyyubi, Süphan, Eminpaşa, Şabaniye, Yeni Cami ve Eski Cami mahallelerinde yürütülen çalışmalarla 9 kilometre uzunluğunda yol asfaltlandı. Onlarca cadde ve sokak yenilenerek vatandaşlara daha güvenli ve konforlu ulaşım imkanı sağlandı. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz ilçe genelinde yol yapım, bakım ve onarım çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Son bir haftada Eski Cami Mahallesi 7062. Sokak'ta stabilize çalışması, Gümüşdere İlkokulu tören alanında parke onarımı, Yeni Mahalle'de parke bakım çalışmaları, Artemit Villaları yolunda iyileştirme, Kurubaş Mahallesi'nde yol açma ve reglaj, Şabaniye Mahallesi'nde ise yol açma ve genişletme çalışmaları tamamlandı. Ekipler ayrıca Yeni Cami Mahallesi'nde asfalt kırığı serme, Yeni Mahalle Modern Evler'de parke yama, Süphan Mahallesi'nde yeni bağlantı yolları açma ve Şabaniye'de yol düzenleme çalışmalarını sürdürüyor. Belediyemiz Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri tarafından kent meydanı kıyı hattında yürütülen duba çalışmaları tamamlandı. Çalışmalar sayesinde vatandaşlar kıyı boyunca güvenle dolaşabilecek ve Van Gölü'nün eşsiz manzarasını seyretme imkanı bulacak. Belediyemiz, geri dönüşümü teşvik etmek amacıyla mobil araçlarla atık toplama çalışmalarına devam ediyor. İlçe genelinde kurulan toplama noktalarında vatandaşlardan kağıt, karton ve elektronik atıklar teslim alınarak geri dönüşüme kazandırılıyor. Puanlar karta, atıklar geri dönüşüme sloganıyla yürütülen uygulama hem çevreye katkı sağlıyor hem de vatandaşlara avantaj sunuyor. Belediyemiz Zabıta Müdürlüğü ekipleri vatandaşların güvenliği için ilçe genelinde asansör denetimlerini titizlikle sürdürüyor. Yapılan kontrollerde teknik eksiklik tespit edilen asansörler güvenlik gerekçesiyle mühürlenerek kullanıma kapatıldı. Zabıta ekiplerimiz bina sakinlerini bilgilendirerek gerekli uyarı ve yönlendirmeleri sağladı.
Belediyemiz periyodik temizlik kampanyası kapsamında Dönemeç, Engil Şelalesi'ni çöplerden arındırdı. Eş Başkan Vekili Gülistan Bozkurt, Eş Başkan Yardımcısı Zana Karakaya, meclis üyeleri, personel ve mahalle sakinlerinin katıldığı kampanya ile şelalenin çevresi temizlendi. İlçe genelinde halkın sorunlarını ve taleplerini dinlemek, ortak çözümler üretmek amacıyla düzenlediğimiz halk toplantıları devam ediyor. Son toplantı Enginsu Mahallesi'nde gerçekleştirildi. Mahalle Taziye Evi'nde yapılan toplantıya eş başkanımız Cemil Komi, eş başkan yardımcımız Zana Karakaya, belediye meclis üyeleri ve müdürlük temsilcileri katıldı. Belediyemiz yaz tatili boyunca düzenlediği etkinliklerle binlerce çocuğu Kürtçe tiyatro ile bir araya getirdi. Belediyenin kültürel faaliyetleri yaz boyunca ilçenin dört bir yanında devam etti. Çocuklar, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün Şabaniye, Bakımlı, Selahattin Eyyubi ve Emin Paşa mahallelerinde belirli aralıklarla gerçekleştirdiği Kürtçe Çocuk Tiyatrosu ve sosyal kültürel etkinliklerle keyifli bir yaz tatili geçirdi. Haftalar süren etkinliklerden binlerce çocuk faydalandı.